<clears throat> Merhaba arkadaşlar, bu videoda üslü sayılarla ilgili çıkmış soruları çözeceğim. T Y T iki bin on dokuz yılında çıkmış, İnternet üzerinden yapılan altı turluk bir yarışmanın ilk turuna bir milyon yarışmacı katılıyor. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların beşte biri eleniyor. Şimdi beşte biri eleniyorsa bir bölü beşi eleniyor. O zaman dört bölü beşi kalır. Ve sadece kalan yarışmacıların tamamı bir sonraki tura katılıyor. Buna göre altıncı turun sonunda kalan yarışmacı sayısı kaçtır? Şimdi bir milyon yarışmacıyla başlıyoruz. bir milyon on üzeri altıdır. Birinci tur sonunda, birinci tur sonu. Kaç yarışmacı kalır? on üzeri altı, yani on üzeri beş çarpı on şeklinde yazabiliriz on üzeri altıyı. Çarpı dört bölü beşi kalır bunun. Çarparsak arkadaşlar sekiz çarpı on üzeri beş olur. İkinci tur sonunda her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların beşte biri eleniyor. O zaman buranın beşte biri elenir. sekiz çarpı on üzeri beşin dört bölü beşi kalır ikinci turun sonunda. sekiz çarpı on üzeri beş çarpı dört bölü beş o da eşittir sekiz çarpı on üzeri dört çarpı on bölü beş çarpı dört. Şunları eledik. iki kaldı. altmış dört çarpı on üzeri dört olur arkadaşlar. İkinci turun sonunda bu kadar kişi kalır yarışmacı. Üçüncü tur sonuna bakalım. Üçüncü tur sonunda kaç kişi kalır? altmış dört çarpı on üzeri dört yerine on üzeri üç çarpı on yazabiliriz. dört bölü beşi kalır buranın. dört bölü beş ile çarparsak iki çarpı dört sekiz. sekiz çarpı dört otuz iki, sekiz çarpı altı kırk sekiz, üç daha elli bir, beş yüz on iki çarpı on üzeri üç kişi kalır. Şu beş yüz on iki arkadaşlar iki üzeri dokuzdur. iki üzeri dokuz çarpı on üzeri üç yani. Dördüncü tur sonunda dördüncü tur sonunda buranın dört bölü beşi kadar yarışmacı kalacak. Şöyle bir şey göstereyim arkadaşlar. Şu altmış dört iki üzeri altı idi. iki üzeri altı çarpı on üzeri dörtten iki üzeri dokuz çarpı on üzeri üçe geçti. Ee, bu üstte üç üç artıyor. O zaman altıncı. dördüncü tur sonunda da iki üzeri on iki çarpı onun kuvvetleri de bir bir azaldığı için onun karesi olur. beşinci tur sonuna bakalım.
Yine ikinin kuvvetleri üç üç arttığı için iki üzeri on beş. onun kuvvetleri de bir bir azalıyor. Çarpı on. altıncı tur sonu iki üzeri on sekiz olur yani. Çarpı on üzeri sıfır. on üzeri sıfır zaten bir. iki üzeri on sekiz kalır arkadaşlar. Doğru cevap Bursa iki üzeri on sekiz. Bir diğer sorumuz T Y T iki bin yirmi yılında çıkmış. Bir proje için Türkiye'nin seksen bir ilinin her birinden on altı okul belirlenmiş ve her okulun müdürüne bir mesaj gönderilmiştir. Sonra her okulun müdürü de bu mesajı okulundaki otuz beş öğretmene göndermiştir. Buna göre bu mesajın gönderildiği müdür ve öğretmenlerin toplam sayısı kaçtır? Şimdi Türkiye'nin seksen bir ilinden her birinden on altı okul belirlenmiş. Yani okul sayısı eşittir. seksen bir çarpı on altı olur. seksen bir üç üzeri dörttür. on altı da iki üzeri dört. Çarparsak üç çarpı iki altı üzeri dört olur. Ve her okulun müdürüne bir mesaj gönderilmiştir. Yani okul sayısı eşittir müdür sayısı. Müdür sayısına eşit arkadaşlar. Her okulda bir müdür var. Müdür sayısı eşittir altı üzeri dört. Sonra her okulun müdürü de bu mesajı okulundaki otuz beş öğretmene göndermiştir. Öğretmen sayısı eşittir otuz beş çarpı altı üzeri dört olur arkadaşlar. Bu mesajın gönderildiği müdür ve öğretmenlerin toplam sayısı kaçtır? Şu iki bulduğumuz değeri toplayacağız. altı üzeri dört artı otuz beş çarpı altı üzeri dört. altı üzeri dört parantezini alırsak bir artı otuz beş eşittir altı üzeri dört çarpı otuz altı, yani altının karesi. O da eşittir altı üzeri altıdır. Yani doğru cevap Ceyhan, altı üzeri altı. Bir diğer sorumuz T Y T iki bin yirmi bir yılında çıkmış. İki mercekle çalışan mikroskoplar nesnelerin görüntüsünü merceklerin büyütme oranlarının çarpımı kadar büyük gösterir. Örneğin merceklerden birinin büyütme oranı beş kat, diğerinin büyütme oranı ise yirmi kat olan iki mercekle çalışan bir mikroskop bakılan nesnenin görüntüsünü yüz kat büyük gösterir. yirmi çarpı beşten yüz kat büyük gösterir. Büyüklüğü on iki buçuk çarpı on üzeri eksi üç milimetre olan bir nesnenin görüntüsü, büyütme oranları dört kat ve kırk kat olan iki mercekli mikroskopta kaç milim gözükür? Şimdi büyütme oranları verilmiş dört ve kırk. İkisini çarparsak dört çarpı kırk eşittir yüz altmış olur. Yani bu büyüklükte bir nesneyi yüz altmış kat büyük göstermesi gerekiyor. on iki buçuk çarpı on üzeri eksi üç çarpı yüz altmış olur.
Şu yüz yirmi beş yerine yüz yirmi beş, on iki buçuk yerine yüz yirmi beş bölü on yazarız. Çarpı yüz altmış çarpı on üzeri eksi üç. Şu sıfırla on gitti arkadaşlar. yüz yirmi beş ile on altıyı çarparsak iki bin yapar. iki bin çarpı on üzeri eksi üçten. Şu eksi üç ile üç sıfır gitti. Eşittir iki kaldı arkadaşlar. Doğru seçenek Denizli seçeneği iki. Bir diğer sorumuz T Y T iki bin yirmi bir yılında çıkmış. N bir doğal sayı olmak üzere on üzeri n eksi yirmi iki bölü üç doğal sayısının rakamları toplamı kırk dörttür. Buna göre n kaçtır arkadaşlar? <clears throat> Arkadaşlar burada n'in ne olduğunu bilmiyoruz. on üzeri n sayısı şöyle bir sayı olacak. Nokta nokta sıfır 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 diye. Kaç tane sıfır olduğunu bilmiyoruz. N tane sıfır. <clears throat> Bundan yirmi ikiyi çıkartırsak ondan iki çıkarsa sekiz. Burada dokuz kaldı. dokuzdan iki çıkarsa yedi. Burada tekrar dokuz kalır. dokuz, dokuz, dokuz diye gider bire kadar. Hatta şu bir sayısı da gider arkadaşlar. Burada sıfır kalır bir yerine. En son dokuz kalır. Şurada dokuzlar kaç tane? Kaç tane rakam var daha doğrusu? N tane rakam. Rakam. yedi artı sekiz eşittir on beş arkadaşlar. Ee, iki tane sayıyı çıkardık. N eksi iki tane dokuz kaldı. Bunların toplamı da kırk dörtmüş. Eşittir kırk dört. on beşi karşıya atarsak dokuz çarpı n eksi iki eşittir. Arkadaşlar şurada biz e, on üzeri n'den yirmi ikiyi çıkardık. Bunu bulduk fakat bunu üçe bölmemiz gerekiyor. Çünkü on üzeri n eksi yirmi iki bölü üç diyor. Şurayı bir daha yapalım. Şu sayıyı üçe bölmemiz gerekiyor. dokuz, dokuz nokta nokta dokuz, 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 yetmiş sekiz. N tane rakam var arkadaşlar. Bunu üçe bölersek dokuzun içinde üç, üç kere var. üç çarpı üç dokuz çıkarırsak sıfır. Yine dokuz kaldı. üç kere var. üç çarpı üç dokuz. Nokta nokta. En son şuradaki dokuza geldik. Şuradaki dokuza geldik arkadaşlar. üç kere var yine. Şuraya yazayım hatta. Şurada kaç tane üç olduğunu bilmiyoruz. üç çarpı üç dokuz çıkartırsak sıfır, yedi kaldı. yedinin içinde üç, iki kere var. iki çarpı üç altı çıkardık bir. sekizi de aşağı aldık. on sekizin içinde üç, altı kere var. altı çarpı üç on sekiz. Çıkarırsak sıfır. Şurada n tane rakam var arkadaşlar. N tane rakam. Rakamlar toplamı kırk dörtmüş. altı ile ikiyi toplarsak sekiz artı iki sayıyı çıkardık. N eksi iki tane de üç kaldı.
Toplamı kırk dörtmüş. sekizi bu tarafa atarsak üç çarpı n eksi iki eşittir otuz altı. N eksi iki eşittir on iki. N eşittir on dört olur. N'i bulduk on dört. N kaçtır demiş. Doğru seçenek Bursa on dört. Bir diğer sorumuz arkadaşlar A Y T iki bin yirmi bir yılında çıkmış. Birbirinden farklı A, B ve C doğal sayılar için altı üzeri A çarpı on beş üzeri B bölü dokuz üzeri B çarpı on üzeri C ifadesi bir tam sayıya eşittir. Buna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur? altı üzeri A yer, altı eşittir iki çarpı üç arkadaşlar. iki çarpı üç üzeri A. on beş yerine de üç çarpı beş yazabiliriz. üç çarpı beş üzeri B bölü dokuz yerine üç üzeri iki B yazabiliriz. on üzeri C on eşittir iki çarpı beş üzeri C. Bu tam sayıya eşit arkadaşlar. Şimdi bu A'yı içeri dağıtırsak iki üzeri A çarpı üç üzeri A olur. B'yi de içeri dağıtalım. üç üzeri B çarpı beş üzeri B bölü üç üzeri iki B çarpı C'yi de iki, içeri dağıtırsak iki üzeri C çarpı beş üzeri C eşittir. Tabanlar aynı olduğu için üstleri toplarız. üç üzeri A artı B çarpı iki üzeri A çarpı beş üzeri B. Burada da üç üzeri iki B var. Çarpı iki üzeri C çarpı beş üzeri C. Şurada üç üzeri A artı B ve üç üzeri iki B var. Tabanlar aynı olduğu için üstleri çıkartırız. üç üzeri A artı B eksi iki B çarpı iki üzeri A eksi C çarpı beş üzeri B eksi C. Şu kısım üç üzeri A eksi B oldu. Çarpı iki üzeri A eksi C beş üzeri B eksi C. Şimdi bu ifade bir tam sayıya eşitse e, rasyonel bir ifade olmaması gerekiyor. bir bölü dokuz, bir bölü dört gibi ifadeler olmaması gerekiyor. O yüzden şu A eksi B, A eksi C ve B eksi C üst kuvvetler ya sıfıra eşit olacak ya da sıfırdan büyük olması gerekiyor. A eksi B büyük eşittir sıfır. A büyük eşittir B. A eksi C büyük eşittir sıfır. A büyük eşittir C. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bir de sıfıra da eşit olamaz. Çünkü birbirinden farklıymış. Eşitlik yok burada. Sadece büyüktür. B eksi C de büyüktür sıfır. B büyüktür C. A büyüktür B, B de büyüktür C arkadaşlar. Yani sorumuzun doğru cevabı Edirne A büyüktür B büyüktür C.